Evet, tekrardan geldim. Fatma Canki'den başlıyoruz. Daha doğrusu devam ediyoruz. üç yüz altmış sekiz doğum sayısı ikiye bir gelmiş. iki neydi? Karşılıksız alıp verme, cömertlik yapacak. Bir de ego nefis terbiyesi. E, dünya bir oyun sahnesi ise başrolde e, siz oynuyorsunuz hissiniz varsa e, bu buradaki e, birden kaynaklı. Ne yapacaksınız? Cömert olacaksınız e, ve egonuzu, nefsinizi terbiye edeceksiniz. üç var. Kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. E, dertleri dert olarak görmezsek, hepsini tekamül için birer basamak olarak görürsek hayatınız kolaylaşır. altı var. Takıntı tabuluk verebilir. E, olmazsa olmazlar. altıncı hissiniz çok kuvvetli. Aileye çok düşkünsünüz. E, sizin için aile çok önemli. sekizler var. Ana sayı da sekiz. Filozof kontestlik verir. E, olur da yetki ve iktidar verirse bunu insanların hayrına kullanmanız gerekiyor. Zaten iki üzerine gelmişsiniz. Yani cömertlik yapmak için gelmişsiniz. O yüzden buraya dikkat edin. Huzur bulduğunuz yer maneviyat. E, böyle bir tamamlanma isteği sizde de olabilir. Tamamlanma, eksiklik, arayış. E, bu da harflerinizden kaynaklı. Diğer türlü e, şamanik özellikleriniz de var diyebilirim. Olcay Akçalı. Bir on birlik var. on bir video mutlaka dinleyin. E, altı yüz kırk dokuz doğum sayısı yediye bir gelmiş. yedi neydi? İlim, irfandı. Bir de ego nefis terbiyesiydi. Ne yapacak bu kişi? E, ilim yapa yapa nefsini terbiye edecek. altı var. Takıntı tabuluk verebilir. Olmazsa olmazlar. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. dört var. Sosyallik verir. dokuz var. E, maneviyat, uhreviyatlık verir. Ana sayı bir. Bu da liderlik verir. Huzur bulduğunuz yer kendinizsiniz. Sağda solda dışarıda aramayın. E, altıncı hissiniz çok kuvvetli. I Q'nuz gayet yüksek. E, onun harici geçmişe takılı kalıyor olabilirsiniz. Oraya da dikkat edin. Devamlı geçmişi düşünmeyin. Ayfer Tutkun yüz kırk altı doğum sayısı üçe bir gelinmiş. üç neydi? Ortaya bir şey koyma. Kimsenin yapamadığını yapma. E, bu elle de olur. Zekayla da olur. E, biz mesela ne yapıyorduk? Biz de üçe sekiz gelmişiz. Tabi bunları bilmiyorduk. <laughs> Yani bu bilgileri bilmeden önce de e, hep böyle bir şeyler yapıyorduk. Elle ne yapıyorduk? E, iğne oyaları yapıyorduk. Böyle çok değişik değişik. Ya da danteller. Hep bir şeyler üretiyorduk. Sonra e, hocalık yaparken e, çocuk kısmında besteler ürettik. Yani dini bilgileri kendimiz müzikten anlamayız, müzik bilmeyiz. E, eğitimini de almadık. Fakat e, ritim tutturup o bilgileri e, kafiyeli bir şekilde uydurup söylettiriyorduk yani müzik gibi. E, sonra da işte şu anki yaptığımız iş. Hiçbir enerjiye uyumlanmadan, kimseden el, eğitim almadan e, Karanlık enerji temizliği genel olarak. Yani metafizik alemde e, bu işi yapabildiğimizi keşfettik. E, ve bunu Rize gibi bir yerde yapmaya başladık. Yani Rize'de böyle bir şeyler olmaz. Şu an zaten hala yok. Biz vardık. Şu an Denizli'ye geldik. E, Denizli'ye taşındık. Ya e, hiç olmayan bir yerde e, bir şey başlatmak ya da e, sıfırdan bir şey üretmek. Yani o üç çok önemli, oradaki üç. Evet, bir de ego nefis terbiyesi. Ee, dünya hayatı bir oyun sahnesi ise tiyatro gibi düşünün. Başrolde siz oynuyorsunuz hissiniz varsa bu buradaki birden kaynaklı. Ee, yine bir var. Ee, doğum sayınız yüz kırk altı ile başlamış. Buradaki bir egoya da işaret ediyor. Ego üzerine gelinmiş. O yüzden e, çok dikkat edin. Liderlik verir. dört var. Sosyallik verir. altı var. Takıntı tabuluk verebilir. E, aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. Ana sayı iki rahatına düşkün, lükseşen ve racasınlık verir. E, ses tonunuz etkili olabilir. Huzur bulduğunuz yer arkadaş ortamı, sosyal çevre. E, onun harici altıncı hissiniz gayet kuvvetli. E, şamanik özellikler var. E, I Q'nuz da yüksek. Siz geçmişe takılı kalıyor olabilirsiniz siz de. O yüzden e, oraya dikkat edin. Özlem Kayık. Bir on birlik var. on bir videomu dinleyin. E, iki yüz yetmiş dört doğum sayısı, altıya dokuz gelinmiş. altı neydi? Aile, sorumluluk. dokuzda maneviyat, uhreviyat. E, maneviyat yükselteceksiniz. Sorumluluklarınızdan kaçmayacaksınız. iki var, rahatına düşkün, yükselişen ve racasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunuz etkili olabilir. E, yedi var. Delisi bas bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. E, I Q'nuz gayet yüksek. Dörtler var. Ana sayı da dört. Bu da sosyallik veriyor. Huzur bulduğunuz yer maneviyat gözüküyor ki zaten maneviyat yükseltmeye gelmişsiniz. E, altıncı his çok kuvvetli. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. Evet, Emine Sözer. Ee, hem on birlik var hem on dokuzluk var. Bu iki videomu mutlaka dinleyin. Sizin çift doğum sayınız var. Çift doğum sayılar ne oluyordu? Genellikle her ikisi özelliği de taşıyordu. Ee, yüz seksen iki doğum sayınız birinde, diğerinde iki yüz altmış iki. Şimdi bakalım yüz seksen iki olan da üçe dokuz gelinmiş. üç neydi? Ortaya bir şey koymak, kimsenin yapamadığını yapma. dokuzda maneviyat, uhreviyat yükseltme. bir var, liderlik verir.
sekiz var, filozof kontestlik verir. İkiler var, rahatına düşkünlük seçen ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunuz etkili olabilir. Mesleğinizi o yönde yapabilirsiniz. Huzuru bulduğunuz yer maneviyat gözüküyor ki zaten bu, bu doğum sayısında maneviyat üzerine gelmişsiniz. Gelelim diğer sayılara. iki yüz altmış iki. üçe bir gelinmiş. Burada da üçe bir gelinmiş. Diğerinde üçe dokuz. Burada da üçe bir. Her iki sayıda da mutlaka ortaya bir şey koymanız gerekiyor. üçe birde ne var? Ego nefis terbiyesi var. Nefsinizi terbiye edeceksiniz. Zaten kişi nefsini terbiye ettikçe kapılar açılır. Öyle söyleyeyim. İkiler var, rahatına düşkünlük seçen ve harcasınlık verir. Altı var, takıntı verebilir. Ee, olmazsa olmazlar. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. Ana sayı bir. Bu da liderlik verir. Ego da verebilir. Dikkat. Ee, huzur bulduğunuz yer burada mane, e, maddiyat olarak gözüküyor. Oldu da yetki ve iktidar verilirse size, oldu da verildi diyelim. Bunu insanların hayrına kullanın, kendi çıkarınıza değil. E, zaten on bir ve on dokuz videosunu dinlediğiniz zaman daha iyi anlayacaksınız kendinizi. Şamanik özellikler var. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. İnatçılık varsa oraya dikkat edin derim. İnatçılık e, olabilir. Evet, yine bir Emine daha. Emine Özbay Yalçın. Sizde de on dokuzluk var. on dokuz videomu dinleyin. yüz otuz dört doğum sayısı dokuza iki gelinmiş. dokuz neydi? Maneviyat, uhreviyat, iki de karşılıksız alıp verme, e, cömertlik yani. Cömertlik yapacaksınız, maneviyat yükselteceksiniz. bir var, liderlik verir. üç var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. dört var, sosyallik verir. Ana sayı sekiz, filozof kontestlik verir. E, huzuru bulduğunuz yer kalp çakrası, e, sevgi, sabır, sebat. E, sevgi sizin için çok önemli. Fakat saygı sevgiden daha önemli. Yani bir insan sizi sevmeyebilir ama saygı duymak zorundadır. Öyle söyleyeyim. E, deli spas bir şeye inanmaya olabilirsiniz. Yani inanmamaya. E, delil istiyor olabilirsiniz. E, biraz yaramaz, muzur, meraklı olabilirsiniz. Diğer türlü I Q'nuz çok yüksek. E, altıncı hissiniz çok kuvvetli. E, yalnız sizin de geçmişe takılı kalma durumunuz olabilir. Şamanik özellikleriniz var. Ha, Haluk rahat. Ra, Ra'lık var. Ra videomu dinleyin. Ee, evet, bir, üç, altı, dokuz daha. Başka sayı yok. üç, altı, dokuz olanlara sadece üç sayının anlamını <laughs> söyleyebiliyorum. O yüzden e, bir de Nikola Tesla'nın şifresi diye geçiyor. E, çok önemli sayılar aslında. Ve ben bu kişilerin de önemli olduğunu, önemli işler e, yapmak için geldiğini düşünüyorum işin açıkçası.
üçe altı gelinmiş. E, zaten ortaya bir şey koyma. Kimsenin yapamadığını yapma. Bu elle de olur, akılla da olur. altıda aile, sorumluluk. Bir tek aileye, soru, aileye karşı değil, bütün insanlara karşı sorumluluk veriyor. Ee, yine altılar var. Ana sayı altı, takıntı tabuları, tabuluk, e, takıntılarınız varsa dikkat edin oraya. Evet, çok dikkat edin. Şu an niye bilmiyorum. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Ee, sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösteriyor. Burada bir üç var. Kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. Maneviyat, e, dokuzlar var. Maneviyat, uhreviyat. Huzuru bulduğunuz yerde maneviyat olarak gözüküyor. E, maneviyat daha yaş küçük aslında. Hmm. Evet. Takıntılara dikkat edin. Hatta gerekiyorsa da destek alın. Zerrin e, Arabul'a geçmeden e, bu videoyu kapatıyorum. Tekrar geliyorum.